Arkadaşlar bugün kardeşimle birlikte vs atacağız. Ama ilk önce vs atılacak karakteri belirlememiz lazım. Belirliyoruz. İlk önce kimle atalım? İlk önce kardeşim belirliyor. Hadi söyle.
Ya.
Ha?
Yeah.
Evet hadi.
Tamam, bekle dur ben sana
Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Mortis nerede? Ben en son Mortis'e basacaktım.
Edgar.
Mortis bastım. Canım istedi bu arada bastım. Hemen Edgar nerede? Edgar oynamayın. Ben biraz oynadım.
This is so lame.
Boş ver. Neyse oynayalım o zaman. Edgar. Edgar kötü. Şuradan bunu.
Sen hangi aksesuarı
Şunu. Edgar'ın canı iyi ya. Ben
Sen hangi yıldız güçsün?
şunu seçeceğim.
Ama hangi aksesuarı seçtin?
Bana ne söylemem. Kardeşimin olası yıldız güçlerini söylüyorum. Sertmiş ve diğeri var ya hızlı dolumu falan filan. Ve kalkan ve şeyi seçmiştim.
This is so lame.
Ben niye şeyi seçmedim? Çünkü 900 can veriyor ama buradan beleş 3000 can alabiliyoruz. Bakın hızlı dolumu seçmiş, hemen aldım.
Get away from me!
Aldım.
Wow, hardcore.
Kolaydı arkadaşlar. Bu kadar kolay şey yok Edgar. Kaçtı.
Leave me alone! This is so unfair!
Gelsin.
Sesini kısayım da.
Oo çok fena aldı. Görürsün şimdi sen ha.
This is so unfair!
Bu arada arkadaşlar ben bu emojileri nereden alıyorum ben de bilmiyorum. Bana nereden veriliyor? Nasıl veriliyor? Hayır! Allah.
This is so unfair!
Burada mı ya? Gitmiş oraya. Yeah. Bu arada arkadaşlar kardeşim mücevher Rico'yu açtı.
Don't be salty.
Mücevher mi elmas mı ne?
Ne gitmesi biliyorum.
Mega kutuda 15 mi ne yazdı?
Back on the grind.
Ben, ama onun canı daha fazla. O yüzden. Ama ben de kap
Don't be salty.
Tamam, sıradaki haydi haydi haydi.
aldık. Sıradaki tamam. Bu sırada ben seçeyim.
Ama yakın dövüş. Yakın dövüştekiler seçin.
Hayır, yakın dövüş değil.
Bana ne, bana ne oğlum bana. Bana ne, bana ne, bana ne.
Bana mı? Seçiyorum. Sütü. Sütü yok değil mi sende?
Var.
Var mı? Hadi sütü atak.
Var.
Tamam hadi sütü atak.
Hadi ben almak ya.
Hayır hayır.
Ben altak. Ben almak.
Ege bak.
Oğlum Annem bir yapalım.
Hayır. O da farklı bir video. Bu arada arkadaşlar farklı bir videoda penaltı atışı gelebilir. Gelme ihtimali çok yüksek. Ege'yi bekliyoruz ama ben yanlış seçmişim galiba.
Seni bekliyorum. Bana ne, bana ne, bana ne?
Ne? Bu kalsın. Ama bunu pek kullanmam ben. Geliyorum. İçeriye saklanıyor kesin. Canım bilmiyorum, o yüzden ben neresi?
Abi.
Gel.
Bir saat bekledim ya.
Senin de bir saat kalmış. Kardeşimin belli. Kalkan artı güç. Böyle şuradan. Ben kalkanı çok seçmiyorum. Oo, ben onu seçeceğini düşünmedim. Lan ne oldu? Arkadaşlar ben yerlerini karıştırmışım normalde. Sinirim. Kaç. Hayır. Nasıl?
I'm one lean, mean machine.
Oy.
Tutamadım, açmadım.
Çok iyi.
Abi şansını çeksene. Yoksa normal video.
Normal video 5 dakika oldu oğlum. 5 dakikada short mu olur? Hadi seç.
I'm a cool cat.
Lollipop gibi daha iyi.
Yes! Let's play!
Hadi. Draco mu? Bende Draco yok. Oo, 12 elması hemen açalım. Al var artık. Senin için Draco açtım.
You wait.
Bu arada arkadaşlar birini seçeceğiz. Ben anket yaparım. Öylesine bastır seçtim. Anket yapacağım. Hangisini seçerseniz onu şey yapacağım. Bas bas bas. Yeter bu kadar. Buradan bu ne? 2 saniyeliğine bir sağlık puanının altına düşmez. He, ölümsüzlük bu.
Bunun canı zaten iyi ya. Gerek yok buna. Hız. Hıza gerek yok.
Hazırlık hadi.
Artı bir desek. Evet, mantıklı.
Abi Ege çok var.
Çünkü öyle şey. Bu iyi. İşaretleyen 5 saniyede
Ama
bir dakika, bir dakika. Bu ne?
Aa.
Ejderha saldırısı. He, bu iyiymiş. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 nokta. Başlayalım. O Kara Şövalye Draco'yu da almış bir de.
Time to shred some foes.
Kostümün var değil mi?
Duymadım.
Oo, abi sana biliyorum.
Kostümü var.
Better be nice, or I'll get the guy, seek and destroy.
Hayır ya. Gelsin.
Aksesuara bassaydın ya.
Bastım zaten. 2 saniyelik. Çok iyi. Çok iyi. Çünkü ben yıldız gücüne basınca canım iyileşiyor. Gelsin bakalım.
Medieval mosh pit mayhem. Seek and destroy.
Özen.
Yes!
Draco'yu kazan.
Draco, Draco.
Ya bir tane kazandı diye ne kadar seviniyor ya. Neyse.
Oh!
Sıradaki, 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 sıradaki.
Oh!
Mortis. Mortis gel lan. Yiyorsa gel.
Ne?
Yiyorsa gel. Ne seçeceğim ben ya? Şunu seçeyim ben. Şu daha mantıklı.
Abi hazır abi.
Hayır, yanlış. Niye seçmedi ya artı biri?
<laughs> Ben taktik biliyorum seçim taktiği.
Ben de biliyorum da ben seçti sandım. Hemen şuradan geldi. Al. İlk turu saldım. Arkadaşlar ilk turu saldım. Şimdi ikinci tur. Ha, bu da zıp zıptan ekledi. Aa doğru. Tekrar oynayalım. Çünkü ben özel güç doldurmadığım için. Neyse şunu alalım.
No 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 no.
Hadi hayır, bana ne? Bana ne? Ben tamam lan.
Bamya.
Yiyorsun. Tamam hadi seç. Kesinlikle alacağım.
Ben kesinlikle alacağım.
Ege.
Ege.
Bak beni taklit etme, kötü olur videosu.
Bak beni takip etme.
Tamam hadi seç, hadi seç.
Orada Ben iyi oynadığım karakter yok.
O zaman seç hadi.
Ben de
8 bit, 8 bit. Görürsün sen şimdi. Seni tüm herkesin önünde rezil edeceğim. Ama 8 bitin canı zaten iyi. Bunu seçmem mantıksız olur. Bu daha iyi.
Bunun da şeyler galiba yanlış ya. Arttırılmış artırıcı gücü yıl yanlış, Charles yanlış. Yani Charles seçince artırılmış
Ay. Evet ama çıkınca tekrar aynısı oluyor. Ama çıkınca aynısı oluyor. İkimizin de kostümü yok. Oğlum senin şey vardı.
oldu.
He, bana verdin hesaplarını. Oo, benim de tüm şeyler varmış. Tüm şeyler değil de tüm duygular. Bir şu var. Bir de şu var. Kızgınlık arkadaşlar şey görüyor. Oha, onu nereden aldın? Oo, çok fena sıkıyor.
Ya yanlış.
Oğlum, ne yapayım? Ben de yanlış şeyi seçtiğimde sen bana şey vermiyordun.
Yok ben doğru yıldız seçeyim mi?
Ben de yanlış eşyayı seçtiğimde sen de bana şey vermiyordun.
Yok. Yıldız seçtim ama yanlış yıldız gücü.
Ben de öyle yaptım. Bana da öyle oldu.
Yok öyle değil ya. Hep öyle oluyor bana.
Bana da oluyor. Ne oldu?
Yani.
Oğlum benim canım az. Niye ben de alıyorum?
Of.
Hihi.
Ne biçim bir iş ya?
Şimdi göstereceğim.
Yanlış şeyler, yanlış şeyler.
Arkadaşlar göreceksiniz bakın. Şimdi az önce ne yaptı? Beni taklit etti. Ondan sonra ben Mortis'te yenildim diye havalara girdi. Şimdi havayı göstereceğim ben ona. Şöyle şuraya atayım da sıkamasın.
Hızlı mı? Sen de hızlısın.
Yo, ben daha hızlıyım. Sen hız kazandırmıyor ki o.
Ya abi. Biçim bir iş yahu.
Ha ha ha.
Yanlış yıldız gücünü seçtim.
Skill. Yetenek var, yetenek. Sıradakini seç hadi. Bu son oluyor. Sonra VS videolarına devam ederiz. Hadi.
Bitsin ki.
Hayır, son bir tane hadi.
Zaten daha yeniliyorsun.
Mortis'te de çok düştüm ya. He?
Çünkü yendin.
Tamam o zaman iki tane daha savaş gücü.
Hayır. Yeter bu kadar.
Hayır oğlum.
Yoruldu.
Hayır ama hayır arkada.
Yoruldu.
Ama video bitti demeden bitmez.
Yoruldu.
Ya arkadaşlar Ege'yi dinlemeyin. Neyse hadi bay bay. Bugün Brawl Stars videosu gelmez. Draco'yu kasarım ben. Görüşürüz.